Hayırlı günler Yusuf. Ben bizim stadın oradaki otele geldim. Hayat bana bir valiz hazırlayacaktı. Bir ara onu bana getirirsin olur mu? Kral dairesindeyim.
Tamam efendim.
Bir de Hayat'a söyle, evde kimsenin olmadığı bir an olduğunda sana haber versin. Pembe Hanım'la yalnız görüşeceğim.
Peki Abdullah Bey.
Yusuf hemen odama gelir misin? Yusuf her şeyden haberinin olduğunu biliyorum. Bak resmen abimin elçiliğini yaptın. Evin içine bomba attın sonra da ortadan kayboldun.
Ömer Bey.
Yusuf inkar etmeye kalkma. Aramız bozulmasın. Abimin nerede olduğunu söyle. Duyamıyorum.
Stadın oradaki otelde kalıyor.
Güzel. Çıkabilirsin.
O da servisidir, ben bakarım. Ömer.
Abimle konuşmaya geldim. İçeride mi?
Bakalım bu tavrı abine karşı da gösterebilecek misin?
Bu sefer fazla ileri gittin Alev. Herkes sana karşı gelirken ben seni korudum, kolladım, yanında oldum. Bir de böyle hiçbir şey olmamış gibi karşımda rahat rahat konuşuyorsun ya. Helal olsun sana.
Ne oluyor burada?
Ömer beni azarlamaya gelmiş.
İzin verirsen abimle yalnız konuşmak istiyorum.
Bir yere gitmiyorsun Ali. Ne söyleyeceksen Alev'in yanında söyle. Benim ondan gizlim saklım yok.
Öyle mi?
Öyle.
Peki. Madem öyle benden günah gitti. Sen iyi misin abi? Hı? Ne oldu yani? Nasıl bir anda buna karar verdin? Gemileri yaktın.
Aşık oldum.
Aşık olmayı anlayabilirim. Ama insanları perişan etmenizi anlayamam. Yazık değil mi ya yengeme? Yazık değil mi Rüzgar'a? Bu kadar mutsuzluğun üstüne siz mutlu olabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Kolay mı öyle? Ya sen aklı selim bir insansın abi. Nasıl yaparsın böyle bir şey?
Ömer, sen Kıvılcım'la evlenirken bizi dinlemiş miydin?
Abi ikisi aynı şey değil. Benim mutlu bir evliliğim yoktu zaten. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Onun da mutlu bir evliliği yoktu, merak etme. Bir insan evinde ve çocuklarıyla diye mutlu olmuyor. Ya bir gün sordunuz mu bu adama ne istiyorsun, ne hissediyorsun diye?
Yengem evde perişan. Hasta oldu kadın. Kıvılcımlar da öyle.
Ben Pembe Hanım'la özel olarak konuşacağım.
Ne konuşacaksın abi? Ortada bu kadar büyük bir enkaz bıraktıktan sonra ne konuşacaksın acaba merak ediyorum.
Ömer, olan oldu. Biz bir yola çıktık ve bunun içinde her şeyi göze aldık.
Daha fazla uzatma diyorsun yani.
Evet, birazcık öyle diyorum. Yani tamam, bize destek olmanı beklemiyorum ama bari buraya gelip moralimizi bozma. Biz de herkes kadar üzgünüz.
Peki. Öyle olsun. Zaman beni haklı çıkaracak. Size mutluluklar diliyorum. Bu temenniye çok ihtiyacınız olacak.
Ömer bile bu hale geldiyse
Üzerinde durma.
nasıl durmayayım? Hadi bu kardeşin, daha çocukların var.
Kimse bana bir şey söyleyemez. Herkes bir zehrini akıtacak. Ömer de cevabını aldı. Bundan sonra konusunu bile açmaz.
Yani umarım öyle olur. Nereye?
Su alacağım.
Bana da getirir misin?
Ben mi getireyim?
Hı hı.